Arkadaşlar merhaba. Yine bir ot videosuyla karşınızdayım. Bu defa yoğurtlu ot salatası yapacağım. Onun için de eşek helvası, helvacık otundan toplayacağım. Şevketi bostan otundan toplayacağım. Ve onun yanında başka gördüğüm otlar olursa onları da toplayacağım arkadaşlar. Sizlere şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şevketi bostan otunu gördüm. Hatta şunlar kötü olmuş yaprakları. Sonbaharda yağmurlarla birlikte şevketi bostan otu çıkar. Sonra soğuklar başlayınca bu üst tarafları kurur. Yalnızca şu altta gördüğümüz kök kısmı kalır arkadaşlar. Sonra baharda tekrar bunlar canlanır. Şimdi yarın özellikle burada kar gösteriyor. Don da var. Doğal olarak bunlar yavaş yavaş kuruyacak. Onun için hemen ben çeşit olsun diye bundan bir yoğurtlu sarımsaklı salatasını yapmak istiyorum. Kaç gündür de böyle planlamıştım. Bakın buradaki daha da büyük. Şöyle burası bizim hemen tarlanın kıyısındaki bölüm. Şöyle birazcık hatta dibinden de alırsam iyi olur. Bu kök kısmı da çok güzel. Lezzetli. Bakın böyle dikenli bir yapısı vardır Şevketi Bostan'ın. Ben bunu kanalımda kenger adıyla tanıttım. Yani Urla'da biz çocukluğumuzda bunu kenger olarak biliyorduk. Şu sakızı yapılan, doğuda sakız toplanan kenger değil bu. Yalnızca yöresel bir isim değişikliği ama en fazla Şevketi Bostan ismi veriliyor buna. Şimdi şuralarda da özellikle sütlüce otlarımız çok yaygın. Yani çok taze. Toplanır mı? Toplamayayım, bunlar kalsınlar. Şöyle tarlamızın iç taraflarında da aslında donlardan şu rokalar da çok zarar görür. Onlardan da böyle bir toplayayım. En azından sabah kahvaltılarında veya yemeklerde rahatça kullanalım. Bugün hava güzel, yumuşak. Lodos zaten dün her tarafı uçurdu. Hatta şu tarlamızın hemen kıyısına ben damlamaları çite asmıştım. Onları da ormana doğru savurmuş. Sonra bir ara onları tekrar toplayayım. Şimdi bu sütlüce otumuz. Ah, turp otu da varmış. Turp otu da güzel olur. Şunu da alalım. İşte karşımıza çıkan haşlayıp yoğurt salatasını yapacağımız başka bir ottu.
Yine sütlüce otunu ben kış boyunca topluyorum. Soğuğa dayanıklı bir ot. Bakalım böcek var mı? Şöyle yaprak bitleri genelde oluyor. Üst tarafından alalım. Alt taraf çok çamurlu oluyor çünkü. Uf, ne kadar güzelmiş. Bu da çok güzel. Bakın sütüne. Süt çıkmaya da başladı. Bunu alayım ben, koyayım. Sonra temizleyeyim. Temizlemekte vakit kaybetmeyeyim. Gerçi sonra temizlemesi de çok zor geliyor arkadaşlar bana. Bunu öğrenmişim çocukluğumda tarladayken hemen temizlemeyi. Sonra temizlemek de zor geliyor. Bunlar da hep sütlüce otları fakat çok güzel değiller. Keyifli, iştahlı olanlardan toplarsak daha iyi. Kocaman kocamanlar bunlar da. Şimdi bu tarlanın içinde ekim yaptığım için arkadaşlar şevketi bostan olmaz. Daha çok kıyılarda, sürülmeyen yerlerde olur. Ben de şimdi o tarafa doğru geçeyim. Şevketi bostanın olduğu yerlerden toplayayım. Bu yıl bu tarlayı boş bırakacağız. Dinlensin. Sürmeyeceğiz. Otlarla tabii ki iyice kaplanacak. Evet. Oo, yaprak bitti dolu içi. Çok fazla. İşte buna da dikkat etmek lazım. Yenen otlar var ama böceklenmiş de olabiliyorlar. Evet, güzel. Burada çok fazla tohum dökülmüş. Bakın. Buradakiler çok güzelmiş. Buradan biz ihtiyacımızı karşılayalım.
Sütlüce otu, eşek helvası, helvacık otu, eşek marulu, Türkmen düdüğü, çoban düdüğü gibi böyle isimleri çok fazla olan otlarımızdan bir tanesi. Belki de en fazla isme sahip olan otumuz diyebilirim. Gördüğünüz gibi mavi hindiba çıkmaya başlamış. Yanılıyor tabii ki bu otlar. Yine kuruyacaklar. Şunlar mesela aynı sefa bitkisinin yabanisi. Hani turuncu çiçek açan bir bitki, şifalı bitkilerden. Toplayalım biz bunları. Kalmasınlar. Bunların köklerini de mümkün olduğu kadar alın arkadaşlar. Yerken böyle gevrek gevrek ben çok tercih ediyorum. Burada da labada otumuz var arkadaşlar. Labada otu. Bu da çıtlık otuna benzettim bakalım. Evet, çıtlık otu arkadaşlar. Bu da çok güzel, lezzetli. Çok beğendiğim otlardan. Hatta bunlar Haziran'da olurlar. Daha çok Mayıs, Haziran gibi. Şimdi olmaya başlamışlar. Böyle yufka arasına sarıp yenmesi çok güzel. Aa, minicik, çok güzel. Artık şeyler de başlamış. Gelincikler arkadaşlar. Uzun süre görememiştik. Bakın minicik minicik gelincikler olmaya başlamışlar. Soğuklarla birlikte yine gelincik olur arkadaşlar. Bu da çıtlık. Bakın bu da mesela çıtlığın dalı. Şöyle. Kocaman kocaman dalları vardır bunların. Ben bu çıtlıklardan da alayım. Hatta bunu ayrı olarak alayım. Böyle yemeklerin yanında harika oluyor arkadaşlar. Bu çok lezzetli bir ot. Yine kanalımda bunu da tanıttım arkadaşlar. Şöyle kahverengi böyle desenleri olan, daha doğrusu lekeleri olan bir ot. Burada da kara kavruk otunu zaten mutlaka tanımışsınızdır artık. Biraz böyle kaba gevrek bir yapısı var. Hatta şeye benzetirim ben bunu daha çok, öyle söyleyeyim. Hani iceberg denilen bir marul türü var. Buzlu buzlu olur. Ona çok benzer.
Burada da arkadaşlar yine şevketi bostan otunu gördüm. Baya bir güzel olmuş. Onu şimdi toplayayım. Hatta birkaç kök yapmış. Bu birkaç yıllık zaten belli. Yeni tohum düşmüş olsaydı ancak bir tanesini büyütebilirdi. Bir kökünü büyütebilirdi. Baya yavrulamış. Şimdi zaten şevketi bostanın biliyorsunuz şu yaprakları arkadaşlar temizlenir. Hatta daha önceki videolarımda da gösterdim ama şimdi de göstereyim. Şöyle tutacağız ve çekeceğiz. Tabii çok sıkarsak kopabilir yaprak. Biraz gevşek tutup ama diken kısmı da gitsin diye çabalayacağız. Dikenlerin hepsini de koparmayacağız. Zaten haşlanırken onlar diken özelliğini kaybedecekler. Bunu da alalım. Çok da güzel. Oh, tazecikler. Her zaman böyle denk getiremiyoruz. Şevketi bostan otunu yemekte ayrı bir keyif arkadaşlar. Burası sürülmediği için bunlar yaz boyunca böyle büyümüşler. Biz de şimdi faydalanıyoruz ondan. Şöyle yapraklarını göstereyim. Beyaz böyle damarları var. Yine birçok videoda izlerken bakıyorum. Şevketi bostan olmayan, normal diken olanlara da şevketi bostan diye de var. Daha dikkat etmek gerekiyor otları anlatabilmek için. Yani bütün özelliklerini bilmek lazım. Ondan sonra ot tanıtımına geçmek lazım. Maalesef otları hemen görür görmez benzetenler de bu ot şudur deyip yanıltıyorlar bazen insanları. O da iyi bir şey değil aslında. Çok güzel bakın. Bu diken kalsın. Batsa da şu anda rahatsız edici değil. Şu kökü de alalım. Zaten çok çok büyüyemezler. Soğuklar başlar diye. Bu bile güzel büyümüş şu anda. Şimdi yeteri kadar da eşek helvası otu topladım. Onlar o kadar çok artık fazlalaştı ki, arsızlaştı ki. Her yerde var arkadaşlar, her yerde. Ama bu otumuz biraz daha narin, her yerde olamıyor. Evet, bir kök daha bulduk arkadaşlar.
Burada olması gerekir. Çünkü bir tane varsa birkaç tane de olur. Çünkü sürekli tohumları yayılır. Mesela bakın şu gördüğünüz şevketi bostanın yaprakları artık kartlamış hali. Şuralarda da tohumlar var. Yine bunu kanalımdaki bir videoda da anlatıyorum. Baya zordur tohumlarını çıkarmak diye. Bu şevketi bostanın diyelim ki kuru dalları. Kartlamış hali. Bu da arkadaşlar şu gördüğünüz beyaz yukarı doğru çıkar. Yaklaşık 2 metre civarındadır. Domuz dikeni. Hatta buna deve dikeni de deniyor. Tohumları çok fazla işe yarıyor arkadaşlar. Karaciğeri temizliyor. Karaciğer sağlığı için bunu tüketmek gerekiyor tohumlarını. Şuralarda dikenler var. Tohumunu çıkarabilir miyiz? Bakalım. Hiç zarar gelmemiş olabilir. Evet, bunu zarar gelmemiş arkadaşlar ama ben de çıkarabilecek miyim? Tohumları içeride kaldı. Evet. Şifalı olan bitkilerimizden bir tanesi. Özellikle karaciğerle ilgili, karaciğeri temizleyen iki tane önemli bitki var. Bir tanesi domuz dikeni, yani deve dikeni. Diğeri de kara hindibadır arkadaşlar. Bakın, bakın şeyi de bu. Büyümüş hali. Buradan o şey çıkıyor. Çiçek sapı çıkıyor arkadaşlar. Böyle yukarıya kadar 2 metre kadar boylanıyor. Şu anda bile dokunulamaz domuz dikenine. Ama büyüdüğü zaman artık daha da tehlikeli oluyor dikenleri. Evet arkadaşlar, ben otlarımı topladım. Artık bunları yıkamaya gidiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.